O ineğe bindim lan. <laughs> İneğe bindim lan. Şuna bakın lan, şapkasına bindim. Keltoş'un bir sürü ineği var, çiftliği var. Keltoş'un bir sürü ineği var, çift. Keltoş geliyor. Ulan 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 arada kaldım lan. Oğlum lan lan tutun lan oğlum, tut lan. Evet çok az kaldı. Dayan oğlum Keltoş. Keltoş dayan lan. Anam. Anam çok yakınım. Buradan düşmez ben düştüm lan. Evet arkadaşlar. Yılın kerizi Keltoş Coni karşınızda. Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, son üç saniye. üç, iki, bir, sıfır ve yeni ineğimiz geldi. Oha, pembe inek lan, bu çok iyi. Bu çok tatlıymış. <laughs> Ulan çok sevdim ya bunu. Çok tatlı değil mi ya arkadaşlar? Şunun bir tipine bakın lan, bu büyücü mü lan? Oğlum lan buna binebiliyoruz mu lan? Oğlum ben buna bin... Aha bindim lan. O ineğe bindim lan. Oha! <laughs> İneğe bindim lan. Şuna bakın lan, şapkasına bindim. Neyse arkadaşlar, hemen bunu da geliştirelim. Bu arada güzel paralar kazanıyoruz. Bu arada ben video dışı bunu da güçlendirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok iyi para kazanıyoruz. Bakın A C'miz bile var. Evet, bunu hemen yükseltelim. Neden bunu önce yükseltiyoruz arkadaşlar? Daha çok paramız olsun, daha hızlı gelişelim değil mi yani ya? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı da para gidiyor ama olsun. Bizim için değer. Hop, devam et. Evet evet, hem siz de görüyorsunuz nasıl olduğunu. Şuradan parayı al. Onun bu ne, on üç değer kaldı. Şuradan şunu al. Evet güzel. Hop lan dur lan, şunu da açalım bari. Dur dur dur, bir inek daha açalım lan. Niye kendimizi yoruyoruz? Hadi bakalım. Hoppala. Oha, kral inek. Kral ineği de açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kral ineğimiz de var. Şunu da biraz verelim. Evet şimdi pışt diye atlayacak. Evet kaç oldu lan? dört level oldu. Tamam, çok güzel çok güzel. Kral inek de kasıyor. Bu da güzel kasıyor. Gidelim bakalım, biraz para toplayalım be. Sıkıldım ya. Hop ne güzel geliyoruz la. Evet arkadaşlar, bu arada burası beş nokta yetmiş dokuz kazanıyor artık. Bu çok güzel bir rakam. Bura, oğlum bura A A orası A B lan, bu çok düşük kalmış. Oo, altı yüz paramız birikmiş. Bu çok iyi arkadaşlar. Evet. <laughs> If you later. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Keltoş geliyor. Keltoş'un bir sürü ineği var, çiftliği var. Keltoş'un bir sürü ineği var, çiftliği var. Evet bunu da açalım hemen. Hop bunu da açtık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu ne lan? Oğlum şeytan devil inek geldi lan. Kırmızı inek geldi lan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kırmızı ineğimiz de var artık. Şunu bir fulliye gele ya. Ana para ne çok bitti lan. Oğlum çok çabuk bitiyor para ya. Bir tane de şuna vereydik bari. Neyse arkadaşlar, evet. Para daha çok kazanıyoruz artık. Evet şu sütü alsam mı lan yerden? Oha oğlum şişeler düşüyor lan. Durun lan. Atmayın lan dışarı. Şşt, hop hop. Oğlum oğlum sütleri güzel yollayın lan. Müşteriler bunu böyle kabul etmez lan. Oğlum zaten yumurtalar düşüyor, fire veriyoruz ya. Neyse dur dur dur. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, sütleri buradan tutuyoruz. Sütler köşeye kötü düşmüyor. Evet güzel. Acaba burası ne olacak hiç bilmiyorum ya. Aha sheep, sheep farm diyor. Oğlum koyun mu lan yoksa? Ne lan bu? Bakalım arkadaşlar, bunu da elbet açarız.
Şimdilik bu videoda buradayız. Evet, bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü ineğimiz oldu lan. Oğlum çok tatlılar ya. Şu ineklere bak ya. Oğlum seni yerim yerim. Oğlum sarı kız ne haber lan? Dur para geldi, şunu da alak. Oğlum ne haber lan kırmızı? Oğlum pembe inek sen bir tanesin lan. Geç bunu da. Oo, kral inek. Burada da şeytan inek. Evet, şeytan inek. <laughs> Bunu da açsak mı arkadaşlar ya? Bunu da açmayı merak ediyorum ya. Acaba bütün inekleri açsak mı bu bölümde ya? Level vermeyi bırakıp sonra level veririz video dışı. Hem daha iyi. Bütün inekleri de görmüş oluruz. Bir bakalım, bir deneyelim lan. Öp, şu, şundan gidiş çok zevkli ya. Bakayım bu ne oldu para? Para durumu ne? Bence arkadaşlar onu da açabiliriz. Gördüğünüz gibi bayağı para kazanıyoruz. Evet, mesela biraz beklesek, şöyle bir on dakika beklesek bence bir beş A C'miz olur diye düşünüyorum. Ama öncesinde bence bunları biraz daha yükseltelim. Daha çok kazandırsınlar bize. Evet, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi evet, tamam. Şimdi ne kadar kazandırıyor? Para da bitti lan hemen. Oğlum çok fazla gidiyor para ya. Kaç oldu? Oha, on bir oldu lan. Kaçtı bu? sekiz miydi arkadaşlar ya, hatırlamıyorum ki. Bence arkadaşlar onları en azından bir max seviye yapalım. Ondan sonra bekleyelim diğer ineği. Çünkü şuradan bunu bence bunu yapabiliriz ya. Oğlum yapamıyoruz lan. Oğlum ne kadar pahalılar lan bunlar. Hadi bakayım. O, yalnız burada iyi kazandırıyor artık. <laughs> Arkadaşlar şunu max yaparsak çok iyi para kazandıracak. Ben biliyorum. Bunların maxları çok iyi kazandırıyor. Hatta gidip şöyle bir bakalım. Ne kadar lazım, toplu halledelim. Ben size göstereyim onu da arkadaşlar. Mesela arkadaşlar yirmi dört ile yirmi beş arasında çok büyük değer farkı oluyor. Haberiniz olsun. Bak mesela şu anda dört altmış dört. Ben bunun yirmi dördünü göstereceğim. Bir de yirmi beşini göstereceğim size. Öyle bir değer farkı oluyor ki. Yani sanki dersin level atlamış gibi. Ama atlamıyor normalde. Atlayınca çok düşüyor. <laughs> Neyse bir parayı biriktirelim. O yüz bin istiyor. Bize en az bir beş yüz altı yüz bin. Aa dur. Bayağı birikiyor artık. Çok iyi. Şu bir, şu iki, şu üç. Neyse bir tane kaldı. Onu da versek. Bu değil la, yanlış inek. Şu dört. Evet arkadaşlar yirmi dört oldu. Şimdi gidip göstereceğim. Aha para geldi. Çok iyi. Bu kim lan? Lan ne yapıyorsun lan? Hoş geldin. Kimsin sen? Abonelerimizden misin acaba? Yok, bu abonelerimizden olmayabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun lan? Aha bir kişi daha gelmiş. Orada biri daha var arkadaşlar. O kim tanımıyorum. Gidip görmem lazım. İsmini göremedim onun. Evet arkadaşlar. Aha spin. Aha para gelecek. Lütfen elmas gel. Lütfen elmas gel. Oğlum hiç yirmi beş bin elmas gelmiyor. Aha on bin. O da güzel. Pardon on bin ne la? on elmas. Evet o da çok güzel. Evet arkadaşlar şu an geldik görüyorsunuz. Evet nerede o? Bakın arkadaşlar mesela şu anda beş nokta beş A B. Bir tane basıyorsun bakın sekize çıktı. Gördünüz mü ne kadar yüksek bir rakam attı. Yani bahsettiğim şey buydu. Şu an burada buna da bir tane, bir tane daha, bir tane daha. Tamam çok güzel. Evet arkadaşlar az önce on bir kaydı. Bakalım kaç oldu? on altı oldu. Mükemmel. Evet arkadaşlar bence şimdi biraz bekleyip o köşedeki şeyi de açabiliriz biz. Değil mi arkadaşlar? Evet o diğer ineği de açalım. Bakalım diğer inek nasılmış. Bütün inekleri açmak istiyorum ya. Bütün inekleri görmek istiyorum. Lan bu çocuklar ne yapıyordur? Ben de bunlara katılayım o sırada. Evet.
Keltoş geliyor. Ulan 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 arada kaldım lan. Oğlum lan lan tutun lan oğlum tut lan. Lan ne oluyor oğlum? Lan bağda kaldım lan. Ah, çıktım. Vah, vah, ne haber kanka? Ne yapıyorsun lan? Oğlum senin önünü keserim. Şimdi sen bir daha gelmeyeceksin mi? Hop gelmedi. Evet. Ne haber lan Keltoş? Oğlum ben lan buranın, buranın en baba yiğit Keltoş'u benim. Sen ikinci Keltoş'sun. Hoppa. Evet evet çok hızlı geldik. Ne oluyor? Aha store, scoreboard var. Bakın arkadaşlar burada D J'ye kadar çıkmış adamlar ya. D J ne lan? Oğlum baya şimdi şu an bizimkinin başı A, adamlar ondan sonra D'ye kadar gitmiş. B'si var, C'si var, D'si, oha ne kadar gitmişler ya. Ama geri kalanı tamamen şov arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim ben size. Hani tamamını bitirdikten sonra geri kalanın bir, bir esprisi. Oğlum ne oluyor lan? Bir esprisi yok. Yani burayı da açtınız diyelim. Şurada birkaç tane elmasla alınan yer var. Onları da aldıktan sonra çok da beklemenin bir esprisi yok. Niye bekleyesiniz ki? Zaten oyun bitmiş. Sıfırlayıp tekrar neyin? Yani kimle neyin skorunu kapıştırıyorsunuz ha? Çok eğer çok saplantılıysanız ben burayı kesin geçeceğim, kesin şunu yapacağım, bunu yapacağım diyorsanız tabii ki yapabilirsiniz. Aa şura ne lan? Aa burada şey var lan, parkur var. Oha efsanevi obi challenge. Hadi bakalım parkur bulduk arkadaşlar. Oğlum bu nasıl parkur lan? Dur lan burada kolay parkur da yok mu lan? Epic parkur. Ana bu parkuru ilk kez görüyorum lan ben. Ulan o kadar zamandır oynuyorum daha yeni görüyorum lan parkuru. Aha basit parkur. Evet arkadaşlar parkur yapıyoruz. Hoppa. Hoppa. Dur lan. Hoppa. Hadi bakalım devam. Hoppa. Hop. Aha oğlum burası sıkıntı lan. Hop. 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 Anam. Hop. Aha düşmedik. Hop. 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 Aha ben geliyorum. Aha şöyle. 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 Evet çok az kaldı. Dayan oğlum Keltoş. Keltoş dayan lan. Anam. Anam çok yakınım. Oğlum nasıl yapmışlar lan burayı? Hop. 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 Anam lan tutundum lan tutun. Çık lan. Çık lan. Çık lan. Oh. Tırmandım. Oha kazandım. Ne oldu oğlum? Aha üç x verdi lan bize. Oha arkadaşlar üç x aldık. Oğlum bu ne lan? yedi M yedi M diyor. Oha üç x verdiler. Çok iyi lan. <laughs> Arkadaşlar şansa bakın lan. Diğerini de yapalım arkadaşlar. Belki beş x olur. Hatta dur üç x var. Oğlum çok az ya süresi. Neyse arkadaşlar boş verin. Aa Taylor geldi. Ne haber Taylor? Ne yapıyorsun dostum? Videonun sonuna yetiştin lan. Aynen video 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 aynen. Durun Taylor'a bir yazak arkadaşlar. Siz gelseniz size de yazarım. Bu hoş görüntü. Evet şimdi gidip parkura devam ediyoruz arkadaşlar. Hop. Şöyle alalım şunu da. Birinci parkur tamam şimdi arkadaşlar. Bu neymiş? Şimdi burayı yapacağız. Evet burayı yapabilir miyiz lan? Epic Challenge. Evet. Evet. Oğlum Taylor bak sen benimle bir değilsin oğlum. Yürü işine git sen. <laughs> Anam düşüyordum lan.
Hop. Hop oğlum ben parkurları kralıyım lan. Adam olacaksınız. Te Oo Taylor'a bakın lan. Taylor sinirlendi arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor. Lan Taylor bekle lan beni. Şimdi düşecek. Evet düştü biliyordum. Arkadaşlar bu devirde sabırlı değilseniz hiçbir şey elde edemezsiniz. Taylor gibi olmayın. Evet gördüğünüz gibi yavaş yavaş gidiyoruz. Taylor böyle hızlı hızlı gelmeye çalışıyor ama Taylor yine düşecek. Biz de düşebiliriz. Anam yandık mı lan? Aha yanmadık lan. Oğlum düşünsenize arkadaşlar meğerse buradan böyle koşarak geçebiliyormuşuz. Sadece o şovmuş, görselmiş o kırmızılar. <laughs> Ne gülerdim ya ama yine de tebrik etmeniz lazım. Oğlum Taylor yavaş lan. Oğlum yine yetiştin ha. Oğlum ne kadar hızlısın ya. Evet arkadaşlar Taylor. Oğlum bu ne lan? Hop. Hop. Şöyle az. Şöyle biraz daha. Anam oğlum oradan yanılır mı lan? Oğlum ya düştük. Taylor geçti mi lan? Oğlum Taylor geçtin mi lan? Oğlum sen lan. Oğlum Taylor geçtiyse ben de geçerim lan. Hoppa hoppa da hop. Oğlum bu nasıl iş? Oğlum çok sinirlen. Oğlum la bir dur. Aa arkadaşlar düştük ya. Taylor da geçti burayı. Çok kötü hissettim ya. Ben var ya ben ben buraların kingiyim lan. Oğlum Taylor sen. Anam. Oğlum düşmedim. Düştüm ya. Ne diyor la bu? Ne diyor la bu deli? Lan bu ne lan? Oğlum. Oğlum sinirlenmeye başladım ha. Oğlum vallahi kel kafamı vuracağım duvara ha. Dur bakayım he. Heh. Heh. Evet Keltoş. Keltoş geliyor. Hoppa. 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 Heh. Hop. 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 Evet geliyorum arkadaşlar. Evet yan dönmek sıkıntıymış. Böyle daha kolaymış. Anam oğlum değmedim ki lan. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi başaramadık. En iyisi biz bu tarafa gidelim. Biraz da burayı yapalım lan. Madem orayı başaramadık. Oğlum buradan nasıl gideceğiz lan böyle? Oğlum görünmez lan burası. Oha arkadaşlar bu ne oğlum? Bir zıplayak. Aha zıplayabiliyoruz. Dur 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 dur. Şöyle. Aha. Arkadaşlar adamlar görünmez mekan yapmış. Oğlum kırmızı lan orası. Görmeden zıplıyorsunuz böyle. Evet. Anam düştük ya la. Arkadaşlar burası çok zor. Çok zor lan bura. Hop. Hop. Anam olmadı. Şöyle biraz daha çıkak. Hop. Evet. Kartal gibi düşüyoruz. Şöyle. Evet. Anam biraz daha yürüyecektik lan. Yürüyemedik arkadaşlar. Orada kaybettik. Arkadaşlar adamlar bu parkurları niye böyle zor yapıyorlar ya? Aha.
La oğlum orayı nasıl geçeceğim lan? Oraya oraya konur mu lan? La var ya çok sinirlendim ya. Daha bir de başın yanı lan orası. Böyle çok... Aha dur hele la. Dur bakayım, aklıma güzel bir şey geldi arkadaşlar. Şu sonuncu da böyle hızlı zıplasak. Neyse gerek yok. Anam ya, tam düşündüğüm oldu da olmadı ya. Evet arkadaşlar bir daha deniyoruz. Oğlum çok sinirlenmeye başladım. Yapmıyorum lan. Yapmıyorum oğlum. Yapmıyorum lan, yapmıyorum yapmıyorum yapmıyorum. Çok sinirlen. Oğlum job yok mu lan bu? Burayı yıkacağım lan ben burayı. Oğlum var ya siz görürsünüz lan hepiniz. Siz hepiniz görürsünüz oğlum. Ne de benim mekan burada. Çekilin lan. Çekilin oğlum ya. Sonra geçeriz arkadaşlar oraları, merak etmeyin. Aha bir sürü paramız oldu arkadaşlar. Evet hoppa. Evet arkadaşlar paramızı da aldık. Gördüğünüz gibi on bir on iki M neredeyse. Evet on iki M ne lan, ne M'si, A C lan, on iki A C. A C ne ya? Evet arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Bunu da sıfırlamak gerekiyor ama boş ver. Evet biz diğerini açacaktık. Hemen gidip onu da açalım. Geldim ben, beş A C'ydi. Açtık. Evet arkadaşlar diğerine elli altı A C, elli altı A C istiyor. Bu son. Bunu açacağım arkadaşlar. Onu da bekleyelim bence. Değil mi? Bekleyelim, bu son ineği de açalım. Bu arada bu yeni ineğe bakın arkadaşlar. <laughs> Çok komik. Şuna çok benziyor yalnız. Şu köşedeki süreyle açtığımıza. Sadece tek farkı bu birazcık daha böyle anaç bir inek. Güzel tatlı bir inek. Evet gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şu an ne kasıyor? Saniyede yirmi beş. Çok. Evet arkadaşlar yine buradayız. Yine geldik buraya. Anam oğlum lan oğlum bu niye böyle oluyor lan? Lan kafayı yiyeceğim oğlum. Yok mu lan kendimi atacağım lan ben. Allah. Hiç olmuyor böyle. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum sen nasıl bir tipsin lan? Oğlum sen üçüncüde ölürsün lan. Bak ben biliyordum lan. Senin gidişinden belli bir kere. <laughs> Ulan var ya ne komik adamsın ya. Çık bak bak böyle oynayacağım bak. En azından biz burayı geçiyoruz arkadaşlar. O kadar da kötü değiliz. Taylor burayı nasıl bitirdin oğlum sen lan? Lan ben bitiremiyorum lan oğlum. Şansa bala geçtin lan. Geçene kadar. Oy, oy. Kendimi atacağım bir yerlerden ya. Bak adam oradan gidiyor ya. Ne güzel. Buradan gidemiyoruz mu la? Aha buradan da gidebiliyoruz. Belki buradan oraya atlarız. Dur bir deneyeyim. Oğlum kapatmışlar ya. Kapatmayın lan oğlum. Niye böyle şeyler kapatıyorsunuz ya? Neyse şuradan bir koşa koşa gidelim. Bakın şimdi beni görecek. Onlar da gelecek arkadaşlar. İyi bakın. Evet. Evet. Belki şu işin yanına gidersek belki kabul eder lan. Oğlum şöyle bir bakmak bırakın lan bize. Evet. Aha, aha olmadı lan. Tam da oluyor da var ya. Neyse arkadaşlar bu da olmadı. Bekliyoruz. Evet. Çiftliğimizin oraya geldik. Nerede lan bizim çiftlik?
Evet arkadaşlar yine geldik. Oğlum yeter lan, sıkıldım lan. Hoppa bu bir. Hop bu iki. Oha oğlum bu yan kötü lan. Hop bu üç. Evet arkadaşlar çok iyi gidiyoruz şu an. Hop. Hop. Anam ulan oradan düşülür mü lan? Ulan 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 ulan. Ulan kafamı nereye vurayım lan ben? Ulan ben kafamı nereye vurayım lan? Nereye vurayım nereye? Gösterin abi bu taşa vurayım lan. Al lan al lan kafanı vur lan vur vur. Oğlum oradan nasıl düştün lan sen oğlum? Kimse oradan düşmez, ben düştüm lan. Evet arkadaşlar. Yılın kerizi Keltoş Coni karşınızda. Arkadaşlar yine geldim oraya. Oğlum düşmemem lazım. Ölmemem de lazım. Dikkatli olmam lazım. Ulan yılın kerizliğini yapma yine. Hadi yavaş yavaş oyna. Evet aferin lan. Aferin lan. İşte böyle ya. Bu kadar basit ya. Ulan az önce ne kerizlik yaptık ya. Bu arada arkadaşlar gözü para da burada birikiyor. on beş bin olmuş. yirmi bin de üstümüzde var. yirmi yedi bin oldu. O diğer tavuğu da açmamız lazım. Evet arkadaşlar zor olanı da yaptık. Efsanevi de artık bir sonraki videoda yaparız. Evet. <laughs> Güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu. Hadi bakalım ne durumdayız, ne durumdayız lan? Oğlum elli altı A C istiyor. Oğlum çok fazla ya. Neyse arkadaşlar yarısını tamamladık sayılır. Hadi bakalım. Bu arada üç x aldık. Bu çok iyi. Artık para üç x toplayacak. Bu çok iyi. Ben biliyorum ya. <laughs> Bu ne lan? Buraya geçene şapkan veriyorsunuz. Dur hele dur hele dur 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 dur. Şöyle hop. Oğlum dur lan, daha yeni başladık lan, öyle hemen düşülür mü? Hop evet. İşte böyle düşeceğim. Neyse arkadaşlar biraz ciddi oynayalım. Hop. Hop. Küçük olan. Ana küçüğe tırmanamadık lan. Normalde tırmanırdı. Niye öyle oldu ki? Oğlum. Oğlum bak ayağım kaydı ya. Ayağım kaydı ya. Hiç güzel olmadı. Oğlum bu niye? Biz bu, bu, nasıl bir şey yapmışlar bunu ya? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle şöyle. Oğlum bunu nasıl geçeceğiz lan biz? Yürüyerek geçebilir miyim lan buradan? Aha geçiyorum oğlum. Aha geçtim lan. Bu nasıl bir şey lan? Oğlum. Oğlum bu ne lan? Oğlum var ya çok fena bir şey yapmışlar. Şu araya düşmem lazım. Düştüm. Bence yürüyerek geçeriz burayı. Anam geçemedim lan yürüyerek oğlum ya. Demek ki zıplamak lazımmış. Onu da öğrendik. Ama iyi geçtik ha orayı değil mi arkadaşlar? <laughs> Hadi bakalım. Şöyle. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Şöyle şuraya. Burayı böyle yürüyerek geçelim. Anam onun topumuz değdi lan. Neyse arkadaşlar mekana geri dönelim. Buralar bize göre değil. Ama iyi gittik ya yine de. Bakayım nereye kadar gittik. Şuraya gittik. Oradan sonra oğlum bu ne lan hele şu parkuru bir bir parkura bakak en azından ya. Değil mi arkadaşlar ya? Bir parkuru görek ya. Bak şimdi biz burayı da geçseydik eğer. Oğlum burayı geçsek ne olacak? Buradan daha şu ortaya atlayacağız. Ortaya at... Oğlum bu nasıl bir şey lan? Oğlum buna bak. Bunu atlıyoruz. Buradan buraya atlıyoruz. Buradan buraya atlıyoruz. Oğlum bu çok zor ya. Bu ne? Oğlum bunu nasıl tutturacağız? He, anladım. Saniye hesaplayacağız arkadaşlar. Sonra üstüne geleceğiz. Şu köşedeki atlayacağız. Buraya düşeceğiz. Tamam. Buradan buraya atlayacağız. Önümüz kapalı. Koşarak buraya atlayacağız. Sonra buraya atlayacağız. Burası çok zor.
Oğlum bu ara ne lan? Oğlum yükselti lan. Yükselti var bir de. Oha arkadaşlar şu, şu inceliğe bak. Şuraya zaten gelirsek gerisi kolay. Yürüyerek atlarız, ondan sonra bitiririz. Ama biz bunu yapamayız. Kendimizi yormayalım. Şuradan bedava spinimizi alalım. Yolumuza bakalım arkadaşlar. Zaten üç x için değmez. Oh, bir A C de böyle aldık arkadaşlar. beş M'miz daha olmuş. beş A C. Biz M diyek ya. Bu A C M C olayı bambaşka bir şey ya. Evet arkadaşlar ne oldu? kırk altı. Son on kaldı. Hadi bakalım son onu da aldık mı? Son ineğimizi de açıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım bekliyoruz. Evet arkadaşlar son ineğimizi de açma zamanı geldi bence. Evet hadi bakalım elli altı binimiz oldu. Koşa koşa gidiyoruz. Son ineğe bakalım nasılmış. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi yanlışlıkla bunlardan birini sıfırlamayız umarım. <laughs> Tabii ki yapmayacağız. Düşünsenize bunlara birine parayı basıyormuşuz. Hop gitti para. Evet son inek açılıyor. Hop açıldı. Oha. Beyaz melek. Çok iyi. Çok fantastik bir ineğimiz var arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi beyaz melek inek. Evet melek inek. Bunu basamıyoruz bile. Oğlum bu çok iyi para kazandırıyor lan. Tek başına seksen üç bin kazandırıyor. Şuna bak, bu daha sekiz bin, bu seksen üç bin. Oğlum çok iyi lan beyaz melek inek. Seni çok beğendim beyaz melek inek. Ama aynı zamanda şunlardan birini yükseltek ya. Biraz para kassın ya. Bas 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 bas. Hanım ne çabuk bitiyor bu para. Şuna bas lan, basamıyoruz evet. Beyaz melek inek bize iyi kazandırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz on iki oldu. Neyse arkadaşlar bütün inekleri açtık. Bir sonraki videoda da burayı açacağız. Bakalım neler olacak. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.